Merhaba, ben Doçent Doktor Gülay Ceylaner ve eşim Profesör Doktor Serdar Ceylaner'le birlikte bugün sizlere özellikle genetikte sıkça sorulan sorular, merak edilen bazı konularla ilgili bazı bilgiler vermek istiyoruz. Nedir infertilite? on iki ay veya daha uzun süreli korunmasız cinsel ilişkiye rağmen hamilelik sağlanamaması durumuna infertilite diyoruz. Ve bu oran aslında çok yüksek. Evli çiftlerde dünyada da rakam hemen hemen aynı, yüzde on on beş civarında olduğu düşünülüyor. Ve, e, infertilite faktörlerine sebepleri araştırıldığında da bunun yüzde otuz civarı erkek, yüzde otuz otuz beş civarı kadın faktörü, geriye kalanlarda, e, kadın erkek birlikte bazı, e, hastalarda faktörler olabiliyor ya da sebebi bilinemeyen bir grup var infertilitede. E, tabii burada önemli noktalardan biri gebe kalamamak, diğeri de sağlıklı bebeğe ulaşamama korkusu da var ailelerde. E, tabii ailelerin yaşam tarzı ile ilgili konular çok önemli. İşte sigara, beslenme, uyuşturucu kullanımı, alkol alımı, toksik maddeye maruz kalma, gecikmiş ileri yaş gebelikler, e, evlilikler gibi birçok faktör var. Ama biz biliyoruz ki genetik faktörler de hem kadın infertilitesinde, kadına ait faktörlerde hem erkek faktörlerde çok çok önemli. E, infertilitesi olan bir çift genetikle ne, neler yapıyor? Genetiğe geldiğinde ne, neler yapılması lazım? Nasıl, e, testlerin planlanması lazım?
Aslında ne zaman genetiğe gelmesi lazım?
Evet.
E, mutlaka hepsi gelmesi lazım. Çünkü genetik araştırma yapılmadan altında genetik bir faktör olup olmadığını bilmenin bir yolu yok ki.
Hı hı.
Sadece anamnez olarak da bilinebilecek bir konu değil. E, ve mutlaka bütün infertil çiftler önceden genetik araştırmalara gidilmesi gerekir. Burada eski alışkanlıkların hızla değişmesi gereken konulardan bir tanesi bu. Çünkü hastaların, e, şu andaki gördüğümüz, e, manzarası yeni teknolojilerle beraber önemli bir kısımda genetik faktörlerin rol oynadığı. Şimdi rahimde bir şekil bozukluğu var. Ameliyat yapıldı, gebe kalabilecek. Buraya kadar güzel ama ya rahimdeki şekil bozukluğunun sebebi H N F bir beta bozukluğuysa ve çocuklarında iki taraflı böbrek yetmezliği ya da böbrek yokluğu olursa, bizim buradaki genetikteki bakış açımız, peki kadında niye rahimin şekli bozuk? Buradan başlayarak değerlendirmeye başlıyoruz. O yüzden bizim karşımızdaki durumda hastalığın, binlerce genetik hastalığın içinde birisiyle ilişkili olup olamayacağını değerlendirmek. Burada yapmaya çalıştığımız şey kişinin sadece çocuk sahibi olması değil, sağlıklı çocuk sahibi olması. Bir başka önemli konu, biz böyle bir hastalığı tespit ettiğimiz zaman o kişinin, biraz önce verdiğim örnek üzerinden ileride diyabet olma riski var.
Diyabet olması ihtimalini bizim ayırt etmemiz gerekiyor ve o kişiyi de korumamız gerekiyor. Bu buna benzeyen birçok konu var. Örneğin kadında otoimmün hastalık varsa bu otoimmün hastalık bugün gebe kalmasını engelleyebilir. elli beş altmış yaşında da her yerinin ağrımasına neden olabilir. Burada hayat konforunu da düşünmemiz lazım. Tıp sadece o andaki bulguyu gidermekle ilgili bir çalışma değil. O yüzden infertil çiftle ilgili genetikçi genel bir değerlendirme yapmalı, gerekirse taramalarını yapmalı ve engellenmeli. Eskiden bunlara az ulaşılmasının, az yapılmasının sebebi genetikçi sayısının az olmasıydı. Testlerin de çok pahalı olmasıydı. Artık bu iki faktör de doğru değil. Yani ikisi de artık değişti.
Gerçekten, e, şu soruyu duyuyoruz. Niye genetik test yaptıracağım? Nasıl aynı tedavi yöntemi uygulanacaksam öyle değil. Altta yatan faktörü bildiğimizde o kişide ek ne gibi problemler çıkabilir? Önemli. Gelecekte bir problem çıkacak mı? Ailede başka risk altında kimse var mı? İki, çocuk sahibi olacak ama o çocuk için herhangi bir risk yaratan değişiklik var mı? Bunlar için gerçekten yapılması, e, yani yine geniş gen testlerinin yapılması ve sebebinin aydınlatılması önemli.